Merhabalar dostlar. Arkadaşlar 27 Mart kapanışına göre tavan olan hisseler şöyle hızlıca bakalım. Toplam kaç tane hisse arkadaşlar? Toplamda 23 tane hisse. Dün 36, 34 yanlış hatırlamıyorsam bugün biraz düşmüş ama endeks eksi olmasına rağmen, eksi 1'e yakın düşmesine rağmen arkadaşlar gayet de hızlı bir yükseliş gerçekleştirmiş gözüküyor 23 tane hisse. Baktığımız zaman hisselere tavanda kaç adet var? Smart'ın 225 bin, MAKTK'nin 727 bin, Tera'da 1 milyon, Getza'da 370 bin, Verus'ta 47 bin, Destek Kredi Faktörü'nde 246, Kızılbük Gayrimenkul'de 2 milyon 562, Fonet'e baktığımız zaman 1 milyon 617, Bilho'ya baktığımız zaman 20 bin, Vişne Madencilik 781 bin, SMRVA 1 milyon 290 bin, Marble'a baktığımız zaman 155 bin, Agrot 5 milyon, Tekfen'e baktığımız zaman 1 milyon 826 bin, Derhal'a baktığımız zaman 920 bin, BMSC 78 bin, Enda Enerji 1 milyon 200 bin, Derim'e baktığımız zaman 347, İCUX'a baktığımız zaman 3 milyon 24, Reader 8 milyon, Uşak'a baktığımız zaman 4,5 milyon, HLGO 4 milyon 290 bin, Durdo'ya baktığımız zaman 7 milyon 600 bin tavanda bekleyen adet var gözüküyor. Peki şöyle son 7 günlük işlem hacmi ortalamasına baktığımız zaman arkadaşlar neye göre? Tavandaki adedin son 7 günlük işlem hacmine göre ortalamasına bölümüne baktığımız zaman, oranla baktığımız zaman en şanslı olan arkadaşlar baktığımızda Durdo gözüküyor. Tavanda yaklaşık bir günlük, bir gün olmasa bile emir var gözüküyor. Emirler geri çekilmesi arkadaşlar tekrar tavan olma ihtimali en fazla olan şu anda bu. Ama tabi dediğimiz gibi %100 kesinlik değildir. Adamlar emirleri çekerlerse lambadanak aşağı bile düşebilir. Bunun dışında arkadaşlar şöyle 7 günlük oranları kendinize bakabilirsiniz. Yavaş yavaş kaydırıyorum. Sağ tarafta yazıyor arkadaşlar. Şöyle en azından da şey alabilmeniz için, referans alabilmeniz için şurada ara ara tıklayalım. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.